Patent başvuru metni. Buluşun adı: Tosun SafeGrip Method, refleks süresini optimize eden kol pozisyon sistemi. Teknik alan, bu buluş, kara taşıtlarında sürücünün direksiyon kontrolü sırasında refleks süresini optimize eden, kas gerginliğini azaltan ve sağ kol dengesizliğini düzenleyen bir biyomekanik sürüş yöntemiyle ilgilidir. Özellikle engebeli ve viraj içeren yollarda sürüş güvenliğini artıran ergonomik kol pozisyon sistemlerini kapsar. Teknik problem, mevcut sürüş yöntemlerinde sürücülerin refleks süreleri, vücut simetrisi, stres seviyesi ve kol kaslarının dengesiz yük dağılımı nedeniyle bozulmaktadır. Özellikle kısa, keskin virajlarda sürücü, sağ kol arasındaki tork farkı ve kas gerginliğini yüzünden kısa süreli refleks gecikmesi yaşar. Bu durum kontrol kaybı riskini artırır. Buluş, bu problemi çözmek için refleksif dengeyi sağlayan kas bilinç dönüş senkronizasyonu prensibine dayanır. Buluşun özeti Abstract, Tosun SafeGrip Method, sürücünün direksiyon üzerindeki kol ve bilek pozisyonlarını belirli bir biyomekanik denge noktasına göre düzenleyerek refleks süresini optimize eder. Sistem, sağ ve sol kollar arasındaki dengesizliği minimuma indirirken, ön lastiklerin yol yüzeyine tepkisini refleksif biçimde algılayan bir kas hafızası stres dengeleme döngüsü oluşturur. Engebeli veya virajlı yollarda sürücü-araç etkileşimi bir bütün haline gelir. Böylece araç sürücünün uzvu gibi davranır. Keskin kısa sağ dönüşlerde sistem, kısa refleks bekleme ve devam hareketlerini içeren bir mikro düzeltme dizisi oluşturur. Bu sayede dönüş yumuşak, kontrollü ve güvenli hale gelir. Ayrıntılı açıklama description. Birinci sistem prensibi, yöntem direksiyonun üç ve dokuz hizasındaki klasik tutuş biçimini esas alır ancak kola bilek açısını sekiz on iki arasında optimize eder. Bu sayede kol kaslarında simetrik olmayan tork dağılımı dengelenir. Ön lastiklerden gelen titreşim ve direnç kuvveti, sürücünün sinirsel refleks sisteminde bir geri bildirim döngüsü yaratır. İkinci refleks dengeleme döngüsü. Refleks süresi R, stres seviyesi S ve kas dengesizliği D arasında bir ters orantı kurulur. Sistem R, V, D bağıntısına göre çalışır. Stres ve dengesizlik azaldıkça refleks süresi kısalır. Bu mekanizma, psikomotor refleks uyumu sağlayarak beyin-kas araç koordinasyonunu birleştirir. Üçüncü viraj dinami uygulaması. Keskin kısa virajlarda yöntem şu üç aşamalı mikro hareketi içerir. Bir bekleme sıfır, iki sıfır, dört sayın, iki düzeltme, üç azalarak dönüş. Bu sayede araç ağırlık merkezi ile refleks süreci uyumlu hale gelir. Dördüncü sonuç. Yöntem sürücünün stresini yirmi kırk oranında azaltır, refleks süresini sıfır, bir sıfır, iki saniye kısaltır ve uzun yol sürüşlerinde kas yorgunluğunu düşürür. Bu sistem, sürüş eğitimlerinde veya simülasyon tabanlı araçlarda öğretilebilir bir ergonomik refleks modeli oluşturur. İstemler Claims birinci bir araç sürüş sistemi olup, sürücünün direksiyon üzerindeki sağ ve sol kol pozisyonlarının biyomekanik dengeye göre ayarlandığı, bu sayede de refleks süresinin optimize edildiği Tosun SafeGrip Method. İkinci bir numaralı istemle tanımlanan sistemde kola bilek açısının sekiz on iki aralığında optimize edilmesiyle kas geriliminin azaltılması. Üçüncü bir numaralı sistemde tanımlanan sistemde ön lastik kuvveti ile sinirsel refleks arasındaki gecikme süresinin kısaltılması. Dördüncü sistem, sürüş sırasında stres düzeyinin biyomekanik refleks uyumu aracılığıyla dengelemesini sağlayan psikomotor bir yöntemdir. Beşinci sistem, keskin kısa virajlarda kısa refleks bekleme, düzeltme ve azalarak dönüş aşamalarından oluşan üç aşamalı manevra sekansını içerir. Uygulama alanı, şehirler arası engebeli ve virajlı yollar, sürüş eğitim simülatörleri, ergonomik sürücü eğitimi programları ve profesyonel yarış pilotu refleks eğitimleri. Sonuç: Bu buluş, insan refleks sistemiyle aracın mekanik tepkilerini birleştiren ilk biyomekanik sürüş yöntemi olarak sürücü araç bütünlüğünü nöromotor düzeyde yeniden tanımlar. Tosun SafeGrip Method, sürüş güvenliğini artırırken insan faktörünü merkeze alan yeni bir refleks stres denge paradigması sunar. Hazırlayan Gökhan Tosun.